Her gün bir sorudan merhaba arkadaşlar. Soru çözüm videoları ve çok daha fazlası için lütfen YouTube kanalımı ziyaret edin. Bu videoda program geliştirme ile ilgili çıkmış olan bir soruyu çözümleyeceğim sizler için. Sorumuza bakalım. Meslek lisesinde öğrenim gören Ayşe'nin okulda edindiği becerileri kullanarak annesinin gençliğinde giydiği bir elbiseyi kendi giyebileceği şekilde dikmesi aşağıdaki psikomotor alan basamaklarından hangisinin kapsamında yer alır? Uyarılma, kurulma, kılavuz denetiminde yapma, duruma uydurma, yaratma. Sevgili arkadaşlar, biz psikomotor alan basamaklarını hepsini, basamaklarının tamamını bir inceleyelim. Uyarılma ya da algılama. Belli bir davranışı gözlemek, o davranışın farkında olmaktır. İkinci aşamada kurulma geliyor. O davranışı sergilemek için vücudu hazır hale getirmektir. Bir sonraki aşamada kılavuzlama, yani beceriyi bir öğretmen eşliğinde sergilemektir. Sonraki aşama beceri haline getirmektir. Öğrenilen beceriyi artık kendiliğinden yapmaktır. Otomatik hale gelmektir. Bir sonraki aşama duruma uyma, yani edinilen bilginin transfer edilmesi, aktarılmasıdır. Ve son aşama yaratma aşamasıdır. Yeni bir davranış üretmektir arkadaşlar. İşte psikomotor alanın aşamaları bu şekilde gerçekleşmektedir. Hemen sorumuza dönelim. Sevgili arkadaşlar, burada öğrenci ne yapıyor? Öğrendiği bilgiyi günlük hayatta kullanıyor. Annesinin gençliğinde giydiği bir elbiseyi kendi giyebileceği bir şekilde dikiyor. Yani transfer ediyor. Günlük hayata transfer ediyor. Cevabımız D seçeneği duruma uymadır. Bu kadar kolay arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar ve başarılar dilerim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.